Bilmiştir. Binlerce top ve tüfek yapamaz asla. Gözyaşının seher vakti yaptığını, düşman kaçıran süngüleri çok defa toz gibi yapar bir müminin duası. Yar Rabbi, büyük yalnız sensin. Sen öyle bir büyüksün ki büyükler ve küçükler sıkışınca ancak sana yalvarır. Sana yalvaran ancak muradına kavuşur. Sevgili izleyiciler, demek bu demirci Allah'ın Müslüman salih bir kuluymuş. Namazdan sonra yaptığı dualar kabul olmuş ve Allahu Teala onun susuz olduğunu valiye rüyasında göstermiş. Efendim sevgili peygamberimiz çocuklarınız 7 yaşına geldiklerinde namazı onlara öğretiniz veya emrediniz buyuruyorlar. Demek ki namaz bu kadar mühim. Hocam namazın önemini anladım. Peki namaz en iyi şekilde nasıl kılınır? Şimdi namazın nasıl kılındığını bir tarif edelim. Mesela sabah namazının sünneti şöyle kılınır. Önce kıbleye karşı dönülür. Ayaklar birbirinden dört parmak kadar açık olarak paralel tutulur. Ellerini kulaklarının yumuşaklarına kadar kaldırırlar. Ve içi kıbleye doğru dönük vaziyette niyet edilir. Mesela niyet ettim bugünkü sabah namazının sünnetini kılma ve kıbleye dönmeye dedik. Kalbimizden geçiriyoruz bunu. Çünkü niyetin yeri kalptir. Allahu Ekber deyip elimizi göbeğimizin altında bağlıyoruz. Şu iki parmak halka yapıyor. Üç parmak üzerinde oluyor. Ama bayanlar ellerini kulaklarına kadar kaldırmıyorlar. Omuz hizasına kaldırıyorlar. Ve göğüslerini üzerine koyuyorlar. Gözleri secde edilecek yerden ayırmaksızın Sübhaneke okunur. Eûzü Besmele'den sonra Fatiha okunur. Fatiha'dan sonra Besmele okuyup bir zamm-ı sure. Mesela elem tera keyfe okunur. Bundan sonra Allahu Ekber deyip rükuya gidiyoruz. Rükuda erkeklerin elleriyle dizlerini tam kavramaları lazım. Kollar da dizler de gergin ve sırt düz olması lazım. Ama bayanlar biraz daha değerli toplu dururlar ve gözleri ayaklarından ayırmayarak üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. Beş veya yedi de olur. Rükudan sonra Semiallahu limen hamideh diyerek evet. doğrulur. Doğrulurken pantolonu çekmez ve gözlerini secde yerinden ayırmaz tam dik durunca Rabbena lekel hamd der. Ayakta fazla durmadan Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. Secdeye giderken sırasıyla sağ diz, sonra sol diz, sağ el, sonra sol el, burun ve alın yere konur. Ayak parmakları kıble istikametinde bükülür. Baş İki elin arasına alınır, elin parmakları kapanır, avuç içleri yere yapıştırılır, dirsekler yere yapıştırılmaz. Dirsekler bu yandan ve yerden uzak tutulur. Bu vaziyetteyken en az üç defa Sübhane Rabbiyel A'la denir. Birinci secdeden kalkıp Allahu Ekber diyerek oturuyoruz. Tekrar Allahu Ekber diyerek ikinci secdeye gidiyoruz. Üç defa Sübhane Rabbiyel E'la tesbihini söyledikten sonra Allahu Ekber diyerek ikinci rekate kalkıyoruz. Bu ikinci rekatte Fatiha suresine sadece besmele okuyarak başlıyoruz. Birinci rekatta Sübhaneke'den sonra önce Besmele ile başlamıştık. Fatiha'yı bitirdikten sonra bir zamm-ı sure okuyoruz. Allahu Ekber deyip rüküye gidiyoruz. Rükuda yine en az üç defa Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz. Burada Z harfine dikkat etmek lazım. Sübhane Rabbiyel Azim. Allahu limen hamideh diyerek ayağa kalkıyoruz. Tam dik durunca Rabbena lekel hamd diyoruz. Ayakta fazla durmadan Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. İkinci rekat de birinci rekat de tarif edilen şekilde tamamlanır. Yalnız ikinci secdeden sonra Allahu Ekber deyince ayağa kalkmayıp uyluklar üzerine oturulur. Ve ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena atina dualarını okuduktan sonra önce sağa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah sonra sola Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye selam verilir. Böylece iki rekat sabah namazının sünnetini kılmış oluyoruz. Sadece Allahümme ente selamu ve minke selam ya zel celali vel ikram diyoruz. Farza kalkıyoruz. Farzda kâhmet getiriyoruz. Kâhmetten sonra niyet ediyoruz ve sünneti, sabah namazının sünnetini kıldığımız gibi sabah namazının farzını kılıyoruz farzda selam verdikten sonra Allahümme en selam ve min kesselam tebarek ya vel vel ikram diyoruz. Farzda kıldıktan sonra üç defa estağfirullah der. Ayetel kürsiyi okur. Bunu mütakiben de 33 defa sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa allah Ekber deyip bir kere de La ilahe illallahü vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdu ve ve ala kulli şeyin kadir deyip Estaizubillah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin ayet-i kerimesini okuyup duaya başlıyoruz. Duada erkekler kolları göğüs hizasına kaldırır. Kollar dirseklerden bükülmez. Avuçlar açılır. Avuç içi semaya çevrilir. Çünkü nasıl namazın kıblesi Kabe-i Şerife ise duanın kıblesi de semadır. Duadan sonra Sübhane Rabbike Rabbil İzzete Amma Yasifun ve Selamun Alel Murselin Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayeti kerimesini okuyup elleri yüzüne sürer.